Gününün son görevi için Anadolu'nun geleneksel lezzetleriyle şenlenen ana ocağımızın mutfağındayız. Lezzet ustamız Zehra anne malzemeleri tezgaha dizmiş bile.
Anneciğim.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Anne. Hoş bulduk.
Oo, yine hazır, yine güzel güzel bir şeyler.
Ben de tam hazırlıkları bitirdim. Şöyle bir geçeyim çocuklar.
Geç bakalım.
Hoş geldiniz.
Biraz hüzünlü tabii. Kızlarımız ana ocağımızın rengarenk önlüklerini son kez giyiyorlar üzerlerine.
Bugün ana ocağında son gün ve son görev.
Ay.
Son etap, evet.
Evet, son görevimiz Sivas yöresine gidiyoruz bugün.
Evet, son etabımız.
Sivas yöresine. Sivas'ı gören var mı içinizde? Yok. Sivas yöresine gidiyoruz. Sivas'ın mirik köftesi. Mirik.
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 Evet, mirik köftesi. Mirik demek cimri demek. Eli sıkı demek.
Allah. <laughs> Cimriyi biliyordum.
Eli sıkı demek çocuklar.
<laughs>
Başka bir tabirle de göçmen demekmiş. Evet, göçmen de demekmiş.
Aa.
Mirik eli sıkı demek. Bakın elimi böyle sıkıyorum. Eli sıkı demek.
Sıkı sıkı köfteler demek.
Evet, evet.
<laughs>
Bugün bulgurdan bir köfte yapacağız çocuklar. Ben önce malzemelerini sayıyorum. Malzemelerimiz bakın burada hiçbiri ölçülü değil. Siz kendiniz alacaksınız. Ben malzemelerimi sayıyorum. Bir su bardağı ince köftelik bulgurum var. İnce köftelik bulgurum var. Bir çay kaşığı tuzum var. Bir çay kaşığı pul biberim var. Bir çay kaşığı karabiberim var çocuklar. Bulgurun içine koyacağım bir tane yumurtam var ve bir tane soğanım var. 3-4 yemek kaşığı da bulgurun kıvamına göre un koyacağım.
Hmm.
Ve ne ilave edeceğim çocuklar? Sıcak suyum olacak. Anlaşıldı mı?
Evet.
İlk önce yapacağım şey bulgurumu ıslamak olacak. Daha sonra ise bulgurun üzerine bir sos yapacağız. Bu sosumuz 2 dövülmüş sarımsakla yoğurtlu bir sos olacak. Herkes bir kase yoğurt alacak, içine 2 diş sarımsak dövecek, çırpacak. Malzememizin üzerine dökeceğiz. Daha sonra bir yemek kaşığı tereyağını tavada eriteceğiz. Pul biberimizi ekleyeceğiz ve yoğurdumuzun üzerine ne yapacağız? Sosu dökeceğiz. En önemli yeri de maydanozlarımız var. Maydanozlarımızı incecik kıyacağız ve üzerini süsleyeceğiz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı anneciğim.
Yapımımız böyle. Ben başlayacağım, hem de sohbet edeceğiz. Ha, kimyonu unuttum. Kimyon çocuklar bulgur malzemelerinde mutlaka kullanılması gereken bir şey. Çünkü gazı alıyor. Biliyorsunuz bulgur, nohut, bakliyatların hepsinde gaz vardır. Yemek yaparken içine birazcık kimyon eklerseniz o gazı alır.
Bu da bir püf noktasıdır. Anlaşıldı mı? Bir başka püf noktam daha var.
Anlaşıldı.
Bakın orada bir limon tuzu var. Saymadım. Onu haşlarken söyleyeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Başka diğer aşamada söyleyeceğim. Şimdi hemen ben bulguru ıslayacağım çocuklar. Çünkü bulgur ıslanarak yapılan bir yiyecek. Bulgurun üzerine bakın ne kadar su koyduğum çok önemli. Dikkatle dinleyeceksiniz burayı. Ve sıcak su. Sıcak suyum var. Bulgurumun üzerine bir miktar su ekliyorum.
Bir bardak sıcak suyu boca etmeden kontrollü bir şekilde döküyor Zehra anne.
Bulgurumun biraz ıslanmasını istiyorum çocuklar. Bakın çok fazla ıslamadım. Ve hemen üzerine baharatlarını koyuyorum. Tuzunu ne kadar demiştim?
Bir çay kaşığı.
Bir çay kaşığı.
Bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı da karabiberimi koyuyorum. Kapatıyorum.
Öyle.
Evet, birazcık dinlenmesini sağlıyorum. Evet, şimdi sizler de hemen bulgurunuzu ıslıyorsunuz çocuklar.
Şimdiden yarışa tutuşan kızlarımız mirik köftesi için birer bardak bulguru koyuyorlar tepsilere. Sıcak suyu kontrollü ilave edeceksiniz kızlar, unutmayın. Baharatlar da eklendikten sonra bulgur dinlenmeye bırakılıyor.
Hepiniz hazırsınız. Üstünü ört Şirin. Ben hemen bulgurumu aldım çocuklar. Evde bunu biraz daha dinlendirebilirsiniz. Biraz daha suyunu çekmesini bekleyebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Şimdi malzemelerimi koydum. İlk başta bakın hemen tuz ve karabiberle bütün bulgurumu yoğuruyorum. Çünkü tuz ve karabiberin bütün bulgura işlemesini istiyorum. Şimdi böyle bir yoğurdum. Hemen soğanımı rendeleyeceğim. Bir tane soğan. İnce tarafıyla rendeliyorum çocuklar. Bunun içine doğranmış soğan iri olur.
Evet.
İnce tarafıyla,
Ağza gelmesin diye değil mi?
evet ağza gelmesin. Sadece bulgurumuza tat versin diye. Bakın şurası kalın taraf, bu taraf ince taraf. Hemen soğanımı rendeledim.
İsmi cimri anlamına gelse de mirik köfte lezzet konusunda epey bonkör bir yemek. Zehra anne ince rendelenmiş soğanla biraz daha lezzet katıyor harca.
Evet, soğanımı rendeledikten sonra içinde kalanları da alıyorum. Şimdi soğanla da birazcık yoğuruyorum. Neden hemen yoğuruyorum? Soğan durdukça suyunu bırakır ve acıtır bulguru. O yüzden rendeleyip hemen yoğurmam gerekiyor. Suyunu bırakmasın diye çocuklar.
Anneciğim peki sıralaması önemli mi? Hani bulgurdan sonra tuz, karabiber, sonra soğan.
Evet, önemli.
Unutmuş olabilir.
Çok önemli. Çünkü bulgura hepsini sırayla yediriyorum bakın.
Hı hı.
Şimdi bulgurunuz sıcak suyla ıslandı. Hemen yumurtayı kırsaydınız yumurta ne olurdu?
Pişecek.
Pişerdi.
Pişerdi, doğru.
Bak soğutuyorum elimle, soğanımla iyicene yoğuruyorum bulgurumu çocuklar.
Geldim yumurtamı kırmaya. Yumurtamı kırdım. Şimdi yumurtamla yumurtamı yediriyorum. Çünkü beyazı sarısının iyicene yedirilmesi gerekir yumurtanın da çocuklar. Bakın ortada bir elimle de tepsiyi tutuyorum. İki elimi kullanmıyorum farkındaysanız. Ne demiştim? 4-5 kaşık un. Ama 4-5 kaşık unu hemen içine koymuyorum. Bakın evet, yedire yedire.
Yedire yedire değil mi anneciğim?
Şimdilik 3 yemek kaşığı koydum.
3 kaşık.
Bulgurumun kıvamına bakacağım.
Aldığı kadar mı anneciğim?
Hayır yavrum, aldığı kadar değil. 3-4 yemek kaşığı unu koyacağız. Çünkü hamurlarda aldığı kadar un bir kıvamdır. Ama bulgurda kıvamı kendi elinle şey yapacaksın. 4-5 kaşık yemek kaşığı koyacaksın. Az gelirse ilave edeceksin. Çünkü herkesin bulguru farklı olabilir. Daha ince olabilir, daha kalın olabilir. Bakıyorum şöyle.
Nasıl olmalı anne kıvamı?
Şimdi kıvamını göstereceğim size. Çocuklar bulgur yaparken, bulgur işlerinde hani ola ki köfte yapıyorsunuz, yanınızda devamlı bir kase su olmalı.
Su.
Çünkü bulgur suyu çok kullanılan bir şeydir. Yani elinizi batırıp bulguru düzenlemek için suya devamlı ihtiyacınız var. Evet, yoğuruyorum. Bakın kenarında biraz un kaldı. Orayı hemen almadım. Çünkü elimin kıvamına bakıyorum. Şöyle elimle. Ben buna bir kaşık daha un koyabilirim.
Diyelim ki kızlar unu koyarken ölçüyü kaçırdı. O zaman ne olur Zehra anne?
Ununun kıvamını ayarlayamazsanız çocuklar bunları suda haşlayacağız. Suda dağılır. O zaman da yemeğiniz olmaz. Evet, elimi gene böyle hafif suya batırıyorum. Kıvam çok önemlidir. İçli köfte falan da böyle yapılır çocuklar, yoğrulur.
Kıvamı nasıl tutturacaklarını merak eden kızlarımıza bizzat gösteriyor Zehra anne. Yoğrulup macun kıvamına gelen harcı geriye bir tek şekillendirmek kalıyor.
Şimdi Sivas'ta çocuklar bunu şu şekilde yapıyorlar. Bakın elini alıyorlar.
Yuvar. Ha.
Evet, eli sıkı.
Ha.
Anladınız mı?
Anladık.
Cimri. İşte bu şekilde. Ama daha sonra bu olay şuna dönmüş.
Evet, öylesini görmüştüm ben.
Yuvarlak.
Evet, böyle yuvarlığa dönmüş. Bu biraz büyük. Ben biraz daha küçülteceğim şimdi çocuklar. Evet, gördük mü?
Evet.
Evet.
Onu haşlayıp da yapıyorlar öyle.
Evet. Evet, eli sıkı buradan geliyor. Evet, hadi bakalım. 3, 2, 1 başlayın.
Bulgurun bu kadar dinlendiği yeter kızlar. Hemen tuz ve karabiberle iyice bir özdeşleştirin bakalım.
Masa üstünde testi, ha hanina, kemer belime kesti, ha hanina, Sıla'daki sevdiğim, ha hanina, şimdi aklıma düştü. Şengül Nina, Sıla'daki sevdiğim, ha hanina, şimdi aklıma düştü. Şengül Nina.
Rendenin ince tarafından geçirilen soğan kızlarımızdan intikamını fena alıyor tabii. Gözler yaşarmaya başladı kızlar.
Anne ben çok etkileneceğim.
Etkilen olsun, bir şey olmaz.
<laughs> Ağlayacağım ben.
Hadi bakalım hanginiz önce soğanı rendeleyeceksiniz? Soğan rendelemek çok önemlidir çocuklar.
Ay parmaklarım.
Anne görüyor musunuz? <laughs>
Sen anneni özledin herhalde, ondan ağlıyorsun.
Evet anneciğim, kaç gün ki o özlemle yaşıyorum.
Evet, çok mu özledin anneni?
Dayanamıyorum. Evet, çok özledim anneciğim.
Yavrucuğum biz de tabii bak burada çalışıyoruz. Biz de çocuğumuzu özlüyoruz.
Ama ben çok oldu görmedim.
Sen uzun zaman, kaç ay oldu maraba?
Evet. 5-6 ay.
5-6 ay. Allah kimseyi annesinden, babasından, çoluğundan, çocuğundan ayırmasın.
Hiç hiç hiç. Amin. Amin. Amin anneciğim.
Düşünün ki bu güzel yemeği evde annenize de yapacaksınız kızlar. Yoğruldukça göz yakmaktan vazgeçen soğan tüm lezzetini veriyor harca. Bulguru toparlama vakti kızlar. Hadi bakalım hemen birer tane yumurtayı kırın harca.
Evet. Maraba yumurtayı kırdın mı?
Evet anneciğim.
Tamam.
Al canım ah.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Herkes yumurtasını kırdı mı?
Evet anneciğim.
Bulguru ısladığımız zaman sıcakken üstüne yumurtayı ne yapmıyoruz?
Kırmıyoruz.
Kırmıyoruz çünkü pişirir yumurtayı.
Sıralama önemliymiş.
Ve sıcağın üstüne yumurtayı kırarsanız çocuklar, hani ola ki pişmedi.
Evet.
Ne olur biliyor musunuz? Yemeğiniz yumurta kokar.
Şöyle alabilirim.
Yumurta kokar.
Son aşamaya yaklaştıkça rekabet de giderek artıyor. Yumurtayı harcın içinde eriten kızlarımız azar azar un ilave ederek kıvamı tutturmaya çalışıyorlar. Bu iş tahmin ettiklerinden zor çıkıyor kızlarımızın.
Şu anda kıvamı kimse tutturamadı yalnız. Kimse tutturamadı. Şöyle bir daha elleyin bakalım. Maramaya da ver. Kimse tutturamadı şu anda kıvamı.
İyice kontrol edin kızlar. Annemiz nasıl kıvam vermiş harca görün.
Denemek için elinizin ucunu hafif ıslatın. Bakın bakalım, şöyle bir tane alın. Yuvarlanıyor mu?
Anne bulgur çok yanıltıcı.
Evet.
Gerçekten çok yanıltıcı.
Hayır.
Demek ki olmamış daha.
Kıvamı tutturamazsanız köfteleriniz suya girer girmez dağılır. Unu ne az olacak ne de fazla.
Kızlarımız kıvamı tutturmaya çalışırken Zehra anne de boş durmuyor bu sırada.
Şimdi ben bu arada biraz da püf noktasından bahsedeyim çocuklar. Bulgurlarınızı böyle yaptınız. Hemen kaynatamıyorsunuz. Hemen kaynatamayınca ne yapacaksınız biliyor musunuz? Böyle üstüne biraz su serpeceksiniz.
Kurumasın diye.
Kızlarımız su serpmeyi unuturlarsa ne olur Zehra anne?
O bir türlü hamur, bulgur köfteleriniz kurur.
Benimki biraz sertleşmiş gibi anne.
Bak bakalım yuvarlak oluyor mu? Evet, bulgur biraz yoğrulmak ister.
Anne yuvarlanıyor.
İtiraz ediyor musun ona da?
Şimdi yuvarlandığını garanti eden kendisi buna tamam diyorsa dökmeye başlasın. Bir daha kontrol etmeyeceğim çünkü.
Hodri meydan kızlar. Harcına güvenen köftesini yuvarlasın. Görünen o ki herkes tutturduğunu düşünüyor kıvamı. Yoğurma telaşından sonra bu defa da yuvarlama yarışı başlıyor. Umarız köfteler sıcak suya girince dağılmaz.
Bulgurlarınız tamamen parçalanmaması için çocuklar bir püf noktası. İçine 1-2 tane limon tuzu, kaynayan suyun içine limon tuzu atacağız. Evet, bakın ben hepsini döktüm. Ve suyumla ıslıyorum. Bakın iki çeşit de döktüm. Gördük mü? Bak hepsi birbirine.
Yapışmıyor.
Şimdi ben bu arada bulgurlarımı kaynatacağım. Tamam mı?
Tamam anne.
Tamam.
Sizler ancak yapacaksınız. Hemen bulgurumu kaynatacağım. Sıcak suyumu alıyorum.
Kızlar, gözünüz köftelerde, kulağınız Zehra annede olsun. Tarifin püf noktalarını kaçırmayın sakın.
Suyumun içine şöyle 2 çay kaşığı tuz koydum.
Dolu dolu koydunuz değil mi anneciğim?
Evet, bakın 2 tane de çocuklar limon tuzu. Çok fazla koyarsanız limon tuzu pişmeyi engeller. Köfteleriniz pişmez.
İşte bu detay çok önemli kızlar, sakın unutmayın. Kollarındaki bilezikleri kaybetmek istemeyen kızlarımız arasındaki köfte yuvarlama yarışı son hız devam ediyor.
İsteyene varmadım ama yavrum ya la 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 lom. Sevdim olsun diye ninanay nay nay lom. İsteyene varmadım ama yavrum ya la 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 lom.
Sevdim olsun diye ninanay nay nay no.
Suyum göbek atmaya başlıyor. Göbek atmadan hiçbir şekilde bulguru içine koyamazsınız. Kaynamadan koyarsanız tamamen parçalanır ve bütün emeğiniz boşa gider çocuklar.
Boşa gider.
Bakın iyicene kaynıyor, görüyor musunuz? Bir yandan da buraya bakıyorsunuz. Şöyle elimle tek tek atıyorum çocuklar.
Peki bu leziz köftelerin piştiğini nasıl anlayacağız Zehra anne? Var mı bu işin de bir püf noktası?
Bulgurun piştiğini anlamak için de çocuklar bulgur köftelerinin suyun üstüne çıktığı zaman piştiğini anlarız.
Ha, pişmiş oluyor.
Şimdi ilk etapta böyle ağzını kapatıyorum ama kontrollü olarak bakacağım. Kaynamaya başlayınca taşar. Bakın karıştırmadım ilk etapta farkındaysanız.
Evet.
Evet anne.
Karıştırmadım. Bunlar püf noktaları.
Ha gayret kızlar, neredeyse tamamlamak üzeresiniz bu zorlu görevi. Kızlarımız kendilerini köfte yuvarlamaya öyle bir kaptırıyorlar ki ocaktaki yemeğin kaynadığını dahi duymuyorlar.
Şimdi kaynadı. Buraya bak. Bak tahta kaşığın sapıyla. Bakın şu şekilde karıştırıyorum. Gördük mü?
Evet anneciğim.
Evet anne.
İlk etapta tahta kaşığın sapıyla karıştırıyorum. Bakın devam ediyorum karıştırmaya gene. Çok güzel kaynıyor benim bulgurum. Altını kısmıyorum bakın farkındaysanız.
Evet.
Bunları söylüyorum ki siz de pişirirken aynı şeyleri uygulayın.
Kısıyor musunuz?
Hayır, kısmıyorum.
Kısmıyorsunuz he.
Evet, kısmıyorum. Çünkü kaynama derecesini düşürmek istemiyorum. Bütün bulgurlar, bulgur köfteleri aynı derecede pişsin diye.
Evet.
Kıyasıya yarış kaldığı yerden devam ediyor. Kızlarımız koca harcı yuvarlayıp köfteye dönüştürürken Zehra annemiz de devam ediyor püf noktalarına.
Tencereme bir bakın. Çocuklar bir bakın.
Evet taşıyor.
Şimdi yarıma getirdim. Anlaşıldı mı? Şimdi artık devamlı kaynar. Evet. Bitirenler
Bitirdim.
Bitirdim anneciğim.
yavaş yavaş ellerini yıka Begüm.
Begüm'ün ardından Şirin ve Serap da köfteleri tamamlıyorlar. Hemen çeşme başına kızlar. Marhabo'da köfteleri bitirdiğine göre artık pişirme aşamasına geçebiliriz Zehra anne.
Evet, ocaklarınızı çıkarıyorsunuz. Şimdi ben artık çocuklar benimki pişti. Hemen çıkarıyorum. Bakın kepçeyle alıyorum. Delikli kepçeyle.
Gördüğünüz gibi Zehra annemizin köftelerinde en ufak bir dağılma yok kızlar. Birazdan sizinkileri de göreceğiz.
Suyu kaynatmaya başlayan kızlarımız unutmadan içine tuz ve limonunu da bırakıyor.
Şimdi onlar kaynarken çocuklar hemen yapacağım bir şey var. Bunun üzerinin sosu. Bir kase yoğurt bunun üzerine yeter. Hepinize kase vereceğim. Evet. 2 kepçe aldım. Şimdi üzerine ne koyacaktım? Sarımsak.
Sarımsak.
Hemen sarımsağımı, bakın basit bir yöntem gösteriyorum hemen. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen bak hem ezildi sarımsağım hem de kabuklarından çok rahat
Kabuğundan ayrıldı, çok güzel.
Evet.
soyuldu. İsterseniz bunu tekrar bir şeye koyup dövebilirsiniz. İsterseniz bakın devam edebilirim. Şu şekilde. Bakın eziyorum. Bakın devam ediyorum. Geri kalanını da bıçağınızla ne yapabilirsiniz? Ezebilirsiniz.
Kaç dişti anneciğim?
2 diş.
2 dişti.
Sarımsağımı yoğurdumun içine ilave ediyorum. Çatalla yoğurdumu iyicene karıştırıyorum çocuklar.
Öyle iki karıştırıp bırakmayacaksınız. Yoğurdun da bir kıvamı var kızlar.
Pürüzsüz hale geldi. Bakıyorum şimdi. Biraz sıcak. Sıcakken bunu üzerine dökersem ne olur?
Kesilir yoğurt.
Yoğurt kesilir.
Kesilir yoğurt.
O zaman ne yapacağız? Birazcık bekliyorum. Şöyle soğuması için.
Anne bizimki de kaynamak üzere.
Evet, seninki oldu, göbek attı.
Göbek atıyor anne bizimki.
Hemen göbek atanlar atıyor.
Aman unutmayın kızlar, köfteleri tek tek bırakacaksınız kaynayan suyun içine. Fıkır fıkır kaynayan tencerelerin eğlencesine köfteler de katılıyor. Bu sırada Zehra anne son aşama için kolları sıvıyor.
Evet benim...
Anneciğim çok küçük mü olması gerekiyordu illa?
Efendim?
Çok küçük mü olması gerekiyordu illa?
Benim ölçümde. Evet, yoğurdunu da döktüm mü? Bakın ben bu arada tereyağını eriteceğim. Bir yemek kaşığı tereyağım.
Bu yemeğin üstüne tereyağı yakılmasaydı eksik kalırdı doğrusu. Mutfağımız iştah açıcı kokularla kaplanırken kızlarımız da köfteleri pişmeye bırakıyorlar.
Anneciğim benimkisi her şey bitti. Yoğurdumu özleyebilir miyim? Bir yandan da.
Evet, evet, yoğurdunu öze. Çocuklar bu yağı bazı yörelerde iyicene yakarlar. Böyle siyah siyah olur. Ama ben fazla yakmadan bakıyorsunuz.
Of, çok güzel gözüküyor anneciğim.
Bu görüntü karşısında insanın iştahının kabarmaması çok zor doğrusu. Yemeği tatmak için sabırsızlanan kızlarımız hemen yoğurtlu sosu hazırlamaya koyuluyorlar.
Herkes sarımsağını aldı mı çocuklar?
Ben almadım anneciğim, ben de alayım.
Zehra annemizin gösterdiği sarımsak ezme yöntemini herkes kendince uyguluyor. Bir yandan köfteler karıştırılıyor, bir yandan yoğurtlar çırpılıyor. Ana ocağının mutfağında şenlikli bir an yaşanıyor.
Anne benimki de yüzeye çıkmaya başladı.
Tamam, siz karar vereceksiniz piştiğine.
Anneciğim ben sosumu da hazırlayabilir miyim?
Tabii, tabii.
Anne servis tabaklarını Alalım mı?
Piştiğine garanti ediyor musunuz?
Yani yüzeye çıkmaya başladı.
Tamam, piştiğine garanti ediyorsanız hemen servis tabaklarını alın ve ocaklarınızı kapatın.
Siz köfteleri çıkara durun kızlar. Zehra anne ince kıyım maydanozla yemeğinin lezzetine lezzet katıyor burada.
Evet, benim yemeğim bitti.
Allah'ım çok leziz görünüyor.
Siz de istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz.
Kaderinizi belirleyecek an geldi kızlar. Köfteler sıcak su testini geçebildiler mi bakalım?
Evet, Şirin'inkiler dağılmadı.
Anneciğim böyle duayla, özenle hepsini gerçekten.
Evet. İşte dağılmamasına en büyük etkenlerden biri de çocuklar limon tuzu.
Köftelerin dağılıp dağılmadığını tencereden çıkar çıkmaz kontrol ediyor Zehra anne.
Piştiğine garanti eden çıkarıyor.
Aranızda köftesi dağılan var mı kızlar?
Dağılmadı ki benimkilerde.
Hiçbirinin dağılmadı. Sadece köftelerinde şekil bozuklukları var.
Ama benimkinde yok anneciğim, hepsi yuvarlak.
Ona ben karar vereceğim Şirin.
Benimkinde de yok ki. Hepsi aynı bak bak. Haha.
Köfteler gayet güzel pişmişe benziyor. Tabii son kararı işin ustası Zehra annemiz verecek. Köfteler soğumaya bırakılırken sıra tereyağını hazırlamaya geliyor.
Evet, tavalarınızı vereyim.
Ana ocağının halis tereyağından dolu dolu bir kaşık bırakılıyor tavaya. Yağ kararmadan pul biberi de kattınız mı bu iş tamam kızlar.
Şimdi burada bir çay kaşığı pul biberi dedik. Ama siz acı seversiniz evinizde. 2 çay kaşığı koyabilirsiniz. 3 çay kaşığı koyabilirsiniz.
Ben bir mi koyayım?
Bir, burada bir. Burada hep bizim kendi ölçümüz.
Ben acı çok severim de.
Tam evinde 2 çay kaşığı, 3 çay kaşığı ne yapabilirsin? Koyabilirsin.
Anneciğim ben soğuduğuna inanıyorum.
Kızlarımız daha fazla bekleyemeyip sarımsaklı yoğurdu döküyorlar bulgur köftelerinin üstüne. Yemeğin olmazsa olmazı tereyağında pul biber de tüm lezzetiyle yerini alıyor. Geriye bir tek maydanozla yemeği süslemek kaldı kızlar. İşte günün en heyecanlı ve en leziz saati. Zehra anne lezzet testine başlıyor.
Sivas'ın mirik köftesini yaptık. Hepinizin ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Bugünkü son hem ana ocağındaki son görevdi hem de yemek görevimizin sonuydu. Ellerinize kollarınıza sağlık. Sıra geldi tadına bakıp en son bileziği vermeye.
Tadı Evet.
Şimdi önce Şirin'den başlayayım.
Köftesini servise hazırlayan Şirin üstüne sosundan dökmeyi de ihmal etmedi kızlar.
Dün benim yaptığım gibi kaşarının da yiyin.
Lezzet testi yapan annemiz hiç renk vermeyince Şirin'e merak içinde beklemek düşüyor.
Evet Begüm, sen de iki tane koy çocuğum.
Sıra Begüm'ün yaptığı köftelerde. Halihazırda bugün bir bilezik kaybetmiş olan Begüm için saniyeler geçmek bilmiyor.
Maruba sen de koy çocuğum.
Zehra annemizin lezzet testinden Marhabo'nun yaptığı köfteler de geçiyor.
Serapcığım sen de koy.
Buyurun.
Son kızımız Serap köfteleri uzatırken tüm kızlarımız nefeslerini tutuyor. İlk aşamadan sunuma, sunumdan lezzete kadar değerlendiren Zehra anne kararını veriyor.
Evet, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun anneciğim.
Afiyet olsun.
Sivas'ın yöresel köftesi, mirik köftesi yapımında bileziği ilk olarak bana verecek kızım
Evet çocuklar, ana ocağının 5. günü su gibi 5 gün akıp gitti ve son final.
Gerçekten kimse bir yarışmayla bir bilezik vermiyor. Çok güzel, çok şanslıydık bence hepimiz buraya geldiğimiz için.
Evet.
Hem maddi bilezikler aldık, artık sayısının bence bir önemi yok. Manevi bilezikler de yanımıza kâr kaldı kesinlikle.
Beşi bir yerde diğer arkadaşlar gibi ben de kazanmak istiyorum. Ve kazanırsam söyledim. Hatta çok adil olacak. İnşallah ben kazanırım da herkesin yüzü güler. İnşallah ben kazanırım. Son sözüm yani. Çünkü dediğim gibi dağıtacağım.
Sivas'ın yöresel köftesi, mirik köftesi yapımında bileziği ilk olarak bana verecek kızım Serap.
Hazırlıklıydım <laughs> biraz.
Hazırlıklı mıydın? Evet.
Evet, şekil olarak yine.
Evet, hem yoğurdunu az koydun, değil mi Serap?
Evet, yoğurdum azdı. Evet, üzülerek vereyim.
Peki. Ben başka bir şey söylemiyorum o zaman. Mirik köftesi yapımında bileziği ikinci olarak bana verecek kızım Marhabo.
Aa.
Bileziğini alayım mı?
Vermeyin.
Evet, yuvarlarken çok zorlandın, çok çaba sarf ettin. Değil mi? Evet. Bugünkü yöresel yemeğimiz mirik köftesi yapımında bileziği hak eden kızım Begüm.
Nasıl? Ya Allah'ım inanmıyorum. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Begüm.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Anneciğim bir şey söyleyebilir miyim? Sizin kararlarınıza çok
Ben anlat. Yok, anlatacağım bir dakika. Ben bir konuşayım Şirincim. Çocuklar hepinizi çok dikkatli izledim. Begüm her şeyi noktasına virgülüne kadar beni dinleyerek yaptı. Şirin aynı şeyi yaptı ama son püf noktasını Şirin kaçırdı. Ne demiştim? Çocuklar bazı yörelerde yağı yakarlar demiştim. Ama biz yağı yakmadan koyacağız demiştim. Bak arasındaki farkı getir Begüm. Gördün mü? Yağı yaktın. Yağ siyahlaştı Şirin.
öyle yani birazcık herhalde heyecanından ama Begüm de resmen iri iri attı şeylere içine.
Ay yok hayır bak bak ölçüler aynı
Nasıl iri iri?
Hayır, ben sarımsaklarını gördüm o yüzden anneciğim.
Şirin.
O kadar emindim ki.
Yok yani ben ağzıma gelmedi sarımsak. Tadı güzel, lezzeti güzel. Yağın kıvamı bak görüyor musun? Aynı. Sen de bak biberleri görüyor musun? Karardı.
Evet, haklısın.
Yandı. Özellikle söyledim size değil mi? Çocuklar bazı yörelerde tereyağını yakıp koyarlar ama biz yakmadan koyacağız dedim.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum.
Evet.
Bu etabı hak ettiğimi düşünüyordum. Çünkü Zehra annenin şeylerinde çok başarılıydım. Tek o anne de başarılıydım ve bugün de alacağıma gerçekten emindim. Hem az bilezik aldığım için ağlıyorum, hem borcumun tamamını ödeyemeyeceğim için ağlıyorum.
Bileziğini alayım Şirincim. Evet. Bugünkü son görevimizi yapmış olduk. Tatlarına bakın. Hemen finale hazırlanın.
Hemen
Tamam anneciğim,
Tamam mı çocuklar?
geliyorum, hemen
tamam.
Görüşürüz.
geldim, hemen geldim.
Kaşık verin bana.
<laughs>
<laughs>